Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün size Filipinlerin paralarından bahsedeceğim. Ardından market vlog çekip market fiyatlarına bakacağız. Hadi başlayalım. Önce en büyük paralarını göstereyim. Bu bin peso. Öyle üzerinde kartal var. Arkası da bu şekilde. Öyle şeffaf para, şu tarafı şeffaf. Türk parasıyla altı yüz lira yapıyor. Bu beş yüz peso. Üzerinde bir aile var. Normalde yenisinde bunun da üzerinde hayvan resmi var. Galiba kaplan olması lazım. Bu da beş yüz. Bu çok zor bulunan bir para. iki yüz. Yani genelde diğerleri kullanılıyor. Bunu çok denk gelmiyorsunuz. Üzerinde bunun da küçük bir maymun var. Bu tarafında da bir adam. Kimmiş bu? Diosdado P. Macapagal diye bir adam. Bu yüz peso. En çok kullanılan para. Öyle üzerinde ne var? Whale shark var. Şurasında dağ var. Evet. Bu elli peso. Bu şekilde. Bu da en küçük paraları, kağıt paraları yirmi. Bunda da bir, yine bir hayvan var. Bir de demir paraları göstereyim. Bu yirmi, yirmi peso. Büyük biraz. Bizim bir lirayı bir, bir liradan biraz daha büyük. Ee, şöyle bakalım. Bu on peso. Bizim bir liraya yaklaşık. Bu beş. Bu da bir peso. Bir de sentler, sentler var ama onlar bende yok şu an. Ufak. O sentler zaten bizim Türk parası karşılığı neredeyse yok sayılır. Evet, birazdan da market fiyatlarına bakacağız. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, geldik markete. Şimdi size meyve sebze fiyatlarından başlıyorum. Avokadonun kilosu beş yüz on peso. Guyabano şu galiba. Ha, yumuşak bir meyve. Bu mu acaba? Mangoya benziyor bu. yüz on pesoymuş. Papaya yüz otuz. Pomelo. Bak sarı karpuz var burada. Bu kadarı kırk bir peso. Evet. Elmanın tanesi kırk sekiz peso. Bu kırk iki. Bu yirmi beş. Fiji elma. Armut altmış beş tanesi. Kilosu beş yüz yirmiymiş. Portakalın şöylesi iki yüz altmış peso. Evet. Ejder meyvesi var. Fiyatı var mı? Fiyatı yok. Evet. Cabbage. Karpuzun kilosu seksen peso. Öyle çok büyük değil karpuzlar. Öyle bunların değişik marulları var şu şekilde uzunlamasına. Galiba Wombok ismi iki yüz yirmi peso. Şöyle ikili mısır yetmiş iki yirmi beş. Evet. Bu neymiş? Öyle bir şey. altmış iki. <coughs> Patlıcan. İki tane patlıcan elli peso. Sebze meyve pahalı arkadaşlar. Sebze meyve pahalı. Evet. Bakalım. Burada böyle ufak süt tarzı bir şeyler var. Yoğurt drink diyor. Ayran değil bu ama. <laughs> Mesela böyle cheese varmış. yirmi altı pesoya sekiz parça cheese. doksan gram. Düşürdük, bir tane alalım yerden. iki yüz gram cheddar üç yüz dokuz. Evet. Böyle.
Butter'lar, margarinler yüz elli, yüz elli, yüz altmış, otuz yedi bu ama bu ufak. Ufak böyle bu şeker bu kadar. Daha sonra devam edelim. Hmm, böyle. Burada buraları geçiyorum. Bunlar kimsenin ilgisini çekmez. Hazır çorbalar varmış. Chicken noodle soup elli beş peso. Böyle.
Try bakery, sir. Bakery.
İçecek fiyatları. Gatorade'ler kırk beş. Böyle. Mountain Dew otuz üç elli. Seven Up otuz üç elli. Pepsi otuz altı. Coca-Cola vanilya varmış otuz altı. Normal kola otuz altı. Coca-Cola'nın beş yüzlüğü de otuz altı yirmi beşmiş mesela. yirmi beş kuruş oynuyor. <laughs> Başka ne var? Burada böyle. Bunlar tavuğun üzerine ekmelik. on sekiz on sekiz dondurulmuş ürünler. Öyle. yüz yetmiş beş, bir kilo patates yüz altmış beş mesela. Öyle şeyler var. Ha, bunların en çok kullandığı nedir o? Rice. Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Rice Conical Brown on kilosu bin, beş kilosu beş yüz kırk. Ben yumurta alacağım. Yumurtaya ihtiyacım var. Genelde şu yumurtayı tercih ediyorum. İndirimde mi acaba bu sefer? Galiba indirimde. Sarı olduğuna göre. Kırık var mı? Yok. Alalım yumurtamızı ya da sonra alırız. Devam edelim. Evet, kasap reyonu. Marinated boneless. Balıklar şöyle.
Nature Spring and Coke merchandise services, please. R P five P C S, please.
Hı.
Bunlar. Bunlar domuz ürünleri. Mesela regular ground beef üç yüz kırk sekiz. Kilosu mu bu? Evet, kilosu. Beef yani kıymanın kilosu üç yüz kırk sekiz. Böl sıfır nokta altıya. İşte öyle. Regular ground üç yüz kırk bak burada. Bu biraz daha yağlı herhalde. Evet, devam ediyoruz.
S M A Merchandise please.
Burada ne var? Soya sosu var mı? Vinegar, vinegar. Ha. Şunu kullanıyorum ben. Soya sosu. Güzel. Gayet iyi. Silver Swan. Kasalar burası. Şimdi yukarı çıkacağız. Ha, dondurma varmış. Dondurma fiyatlarına bakalım. Tek dondurma yok mu?
R P five please.
Ha. Öbür tarafta herhalde. Bir bakalım. Excuse me. Evet. Dondurma çeşitleri de azalmış. Evet, mesela Magnum. Ne kadarmış Magnum? altı tanesi iki yüz elli. Tek olan yetmiş. yetmiş peso. Yani ne kadar yapıyor? altı kere yedi kırk iki. O kadar. Devam. Burası da bebek bezleri.
Requesting double row to C S, please.
Şampuanlar. Ama abisi requesting de ekmek. Ekmek mi bu? Ekmek fiyatları öyle. Öyle. Bunlar tatlı ekmek. Şunlar güzel. Burada da varmış bak olive oil. Mesela başka ne gösterebilirim size? Atıştırmalıklar. Fiyatları görüyorsunuz. Cipsler, cartlar, curtlar.
Mesela kaju. Kaç gram bu? seksen gram kaju doksan iki peso. Pahalı galiba. Sunflower seeds. Ha, çekirdek içi. Yağlıdır bu ama çok. Ben kilo vermeye çalışıyorum. <laughs> Garlic flavor. Peanut. Bunlar peanut'ı çok seviyorlar. Evet. Geldik kolalara. otuz altı demiştik bunu zaten. Büyük kola altmış beş. Evet, yine cipsler. Sulara bakalım. yedi peso su. İyi. Bunu dışarıda yirmi beşe satıyorlar ya. Evian varmış. altmış bir pahalı. yüz yirmi altı euro. Evet, Lay's'ler yüz elli, yüz elli, yüz elli. Yani genelde yüz elli yüz altmış civarında. altmış bir. Evet, Truffle'lı var. yüz yirmi dokuz. Piknik diye bir şey varmış. Bu ne? Shoestring potatoes. Şöyle cheese balls var. Ondan sonra böyle green tea'ler. Bizdeki iced tea. Başka. Mesela abi, Kanada'da almıştım ben bundan, çok iyi. iki yüz on beş, yüz yirmi dokuz. Mesela bunu alabilirim ama süt fiyatlarına da bakmak lazım. Evet, mayonezler. Mesela bu Cif Türkiye'de de var. üç yüz otuz dört burada. üç yüz kırk gram. Yani peanut butter'lar. Sütler. Chocolate milk, almond milk. <laughs> Non-fat milk. Neymiş? Fortified milk drink. Böyle. Süt fiyatları yüz yüz peso. Nestle'nin iki tanesi iki yüz on beş. Bir tanesi yüz on beş. Süt de altmış lira falan mı oluyor? Daha fazla. Bilmiyorum şu anda Türkiye'de kaç para ama. Kahve iki yüz otuz beş. Ha, bak bu güzelmiş. üç yüz yetmiş beş.
Hmm, Nescafe'nin şöyle şeyleri var. Bu kahvelerden tüketmeyin arkadaşlar genel olarak. Ben de tüketiyorum bazen ama çok sağlıksız. Başka ne var? Çay. Aa, çay varmış. Burada çay içiyorlar mı ya? dört yüz altmış dört bak şu, şu kadar. yüz demlik poşet. Aa, bizim şunlara ihtiyacımız var. Nerede? McDowell Chicken. Şey nerede? Şuralar plastik şeyler. Ha, şey, çamaşır suyu. Biz buna klorak deriz. <laughs> elli üç peso bir litresi. Evet, burada klasik canned food'lar, yani konserve. Konservenin her çeşidi var. Evet, devam ediyoruz. Konserveler, konserveler, konserveler. Şu güzel. Denedim bunu. Fena değil tadı. Evet. Bakalım başka. Mesela şampuan. Şampuan Head and Shoulders iki yüz yetmiş dokuz. yetmiş dokuz. Clear var. üç yüz yirmi iki. Şu büyük ama bayağı. Kaçlık bu? bir litre mi? Aynen. bir litre. Axe üç yüz on beş. Nivea iki yüz yetmiş dokuz. Evet. Diş macunlarına bakalım. yüz kırk dokuz, doksan dokuz, yüz doksan beş. Ha, işte fiyatlar ortalama Türkiye gibi ya, bilmiyorum. Benim tuvalet kağıdı almam <laughs> lazım. Bunlar kadın petleri, şampuanlar, sabunlar. Sabunumuz var bizim. Şöyle geçelim buradan. Tuvalet kağıdılar şu olsun acaba? Yok, bebek bezi bunlar. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı. Nerede lan tuvalet kağıdı? Neyse. Deterjan fiyatlarına bakalım. Mesela Ariel'in şöyle deterjanı iki yüz beş, iki yüz beş, yüz doksan dört. Tide var iki yüz beş. Bunlar daha büyük. Şöyle.
Calling the attention of Zest O Merchandiser to C S Ps.
Bak mesela Filipino style spagetti sos diyor. Yani yetmiş yarım kilo bu. Bayağı büyük. Yani kullanır mısın? Bilemem. Bu ne? Mayonez. Pineapple. Ananas. Garip garip şeyler. Evet, market vlogu da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler. Tekrar görüşünceye dek öpüyorum.